Kıymetli gençler merhabalar. Kazanım bakış testlerinde kare konusunda test 1'deyiz. Soru 1'i büyütüyorum. Bir adet kare, bir adet eşkenar üçgen verilmiş ve x açısının ölçüsü soruluyor. Bu şekil bir kare ise kenar uzunlukları birbirine eşit. Eşkenar üçgen ise gene benzer şekilde kenar uzunlukları birbirine eşit. Açım 60 derece, açım 90 derece. Bir adet ikizkenar üçgen yakaladım. Nerede? Aha da şurada. Bu ikizkenar üçgenin tepe açısının 150 olduğunu görüyorum. O zaman C açısını x kondurdu isem buraya da bir x konduracağım. Yani 2x'e 180 eksi 150 30 kalacak. Dolayısıyla da x'e 15 deyip cevabı paketlemiş olacağım. Soru 2'deyim. Bir adet kare var gene. Eşitlik verilmiş. Şimdi burada neye dikkat etmem lazım? EB uzunluğu köşegenin bir köşegenin yarısı diğer yarılar da birbirine eşit olmalı. X açısı kaç derecedir diyor. Karede köşegenler açıortaydı. Yani buraya 45'i gömeceğim. Benzer şekilde şuraya da 45'i gömeceğim. O zaman bir ikizkenar üçgenim var. Çok da tatlı olmayan. Hangisinden söz ediyorum? Şundan. Tepe açısı 45. Geriye kaldı 135. 2'ye bölersem 67,5. 67,5 kalır. Yani şu açının ölçüsü 67,5 gibi enteresan bir açı. Şuraya 67,5 yazmış olalım. Sonra şunu yapacağım. Neyi? Abi şurada bir üçgen var. 2 içi bir dış yapıp noktayı koyacağım. Yani diyeceğim ki 45 ile x'in toplamı 67,5 olmalıdır. O zaman x'in buradan kaç olduğunu söylerim. 22,5. Yani cevabım D seçeneği olur. Evet, bir adet kare var. Testin en güzel sorusu. Karenin bir kenarının 2 birim olduğunu anlıyorum. Burası dedi ki abi karenin bir kenarı 2. X kaçtır? 1, 2, kök 5 üçgeni. Pisagor bile yazmaya gerek yok. Geldim 4'e, bir adet karem var. Diklik söz konusu. 30 derece var. 3 kök 3. X kaçtır diyor. Abi bu açının ölçüsü 60. Bu açının ölçüsü 30. 60'ın karşısı 3 kök 3 ise 30'un karşısı haliyle olacak 3. Dolayısıyla 90 karşısına da 6 yazmam lazım. Yani burası da 6. Peki nasıl devam edeceğiz? Burası 30 ise buraya da 60 kalacak abi. Gene 30, 60, 90 söz konusu. 60'ın karşısında ne var? 60'ın karşısında 6 var. O zaman 30'un karşısında ne var diye sorup kök 3'te 1'i diyeceğim. Yani 2 kök 3. 30'un karşısında 2 kök 3 varsa 90 karşısında 4 kök 3 olmalı. Yani şu uzunluk komple 4 kök 3. Yani x artı 3 uzunluğu 4 kök 3 olacaktır. O zaman x'i de buradan 4 kök 3 eksi 3 gibi enteresan bir uzunluk olarak bulurum. Evet, soru 5'teyiz. Bir adet köşegen var. Bir karemiz var. 13 ve 7 birim uzunluklarımız var. Buna göre EB uzunluğu kaçtır? Şimdi karede köşegenler çok tatlı bir iş başarıyordu. Neydi o? Karede köşegenler birbirini dik ortalıyor idi. O zaman şurasına bir 90'ı çaktım. Şu minnak parçayı A diyecek olursam şu yarı köşegen uzunluğuna A artı 7 dediğim için şu yarı köşegen uzunluğuna da A artı 7 demem lazım.
O zaman şimdi burada bir dik üçgen oluşturduk. Ümidimiz o ki bu dik üçgen özel bir dik üçgen olsun. Hipotenüs uzunluğu 5 ise 5, 12, 13 olabilir diye bir yokluyorum. A yerine 5 yazarsam hakikaten 5, 12, 13 oturdu yerine. O zaman demek ki yarı köşegen uzunluğuna ne demişim abi? 12 demişim. Yarı köşegeni 12 ise burası da 12. Benden istenen ne? EB uzunluğu. Toplamda ne var? 5 var, 12 var. Yani kaç edecek o da? 5, 12. Topladım 17. Bir adet karemiz ve köşegenimiz var. 17, 8 kök 2 birim uzunluklarımız var. AD kaçtır? Yani karenin bir kenarı kaçtır diyor. 8 kök 2 ve karenin köşegenini, dolayısıyla 45 dereceyi görünce hemen bir dikiniyorum. 45 derece bizim için kıymetli. Nasıl bir kıymeti var? Diyorum ki abi burası 45 ise haliyle şurası da 45. Yani bir ikizkenar dik üçgenim var. Bu dik üçgenin ikizkenar dik üçgen olduğunu söylediğim bu dik üçgenin hipotenüs uzunluğu 8 ise dik kenar uzunlukları da 8'e 8 olacak. O zaman gel buraya. Şu uzunluğu da hemen yapıştıralım beraber 15 diye. Neden? Burada da bir dik üçgen var ve o 8, 15, 17 dik üçgeni. Yani karenin bir kenarının 23 olduğunu söylemişiz. AD uzunluğu da karenin bir kenarıdır. Yani o da 23'tür diyorum. Evet, bir adet dikdörtgen biçimdeki kartonun iki köşesi boyunca kesilip elde edilen eş parçaları bir karenin üzerine gelecek biçimde yerleştirmişim. O zaman dikkat edecek olursak şu minnak parçanın şu minnak parçaya eşit olduğunu söyleyeceğim. Çünkü ikisi de AC köşegeni kadar uzunluktadır. Sonra ne diyorum? PM uzunluğu da KR uzunluğuna eşit olmalı. Çünkü PM buysa KR budur. Yani aslında söylemeye çalıştığım şey bu üçgenler eş üçgenler. Hangi üçgenlerden söz ediyorum? Biri şu, diğeri de şu. Eğer bu üçgenler eş ise işim biraz rahatladı. Nasıl rahatladı? Eğer buraya x dediysem buraya da x diyeceğim. Şu açıya da y diyecek olursam elimde x artı y'nin 90 olduğuna dair çok tatlı bir bilgi var. Neresi? Şurası. Şimdi burası 90. Okey. O zaman aynı zamanda şurası da 90. Şurası. O zaman bu PNR üçgeni bir ikizkenar dik üçgen. Yani şu açının ölçüsüne, şu açının ölçüsüne ikizkenar dik üçgenin taban açı ölçüsü yani 45'i çakarım. Sonra ne yapacaksın hocam? Buraları biraz temizliyorum. Abi buraları biraz temizliyorum. 68'i hiç kullanmadık. 68'i nasıl kullanacağım? Diyeceğim ki abi orası 68 ise şurada 68. Neden? Ters açılar veya Z var. Onu da diyebilirsin. Ve öldürücü darbeyi de şurada paketliyorum. Ne yapıyorum orada? Bu üçgende 2 iç 1 dış yapacağım. Yani diyeceğim ki 45 ile x'in toplamı 68. O zaman al sana x eşittir 23.
Evet, 8'deyiz. Bir kenarı 4 olan dikdörtgenin iki tanesini aşağıda bir karenin kenarları üzerine yapıştırmışım. Kenarlar çakışıyor yani. EB 4 kök 13 DF'yi bulur musun diyor. Şimdi eğer şu uzunluk 4 birimse şu uzunluğa da A birim diyecek olursam bu eş dikdörtgen dediği dikdörtgenlerden bir tanesinin uzun kenar uzunluğunun A artı 4 olduğunu gördüm. O zaman orası A artı 4 ise şurası da A artı 4. Yani burası 90. Burası 90. Sonra ne diyeceğim? Bir adet Pisagor'um var. Bu Pisagor'la bu 4 kök 13'e yürüyeceğim. Yani diyeceğim ki birinci A kenarı, diğer dik kenar A artı 4. Bu ikisinin kareler toplamı eşittir 4 kök 13'ün karesi. İster bu Pisagor'u yap. İster şunu hatırla. 2, 3 kök 13 üçgenimiz vardı. İstersen onu bir hatırlatayım. Şöyle bir dik üçgenim olsun. Evet, çok güzel oldu bu. Şöyle bir dik üçgenim olsun. Oldurtmuyor. 1, 2, 3. Güzel. Teşekkür ediyorum. Adam diyor ki eğer bir dik üçgende dik kenar uzunlukları 2, 3 ise özür hop hipotenüs kök 13'tür. O zaman 4 kök 13 olacaksa 4 katını alacağım. 8, 12 olması lazım. Harbiden buna 8 desem buna 12 desem cuk diye oturuyor. O zaman abi işim rahat. Yani A'nın 8 olduğunu buldum. Bu Pisagor'la uğraşmadım. Ne mutlu bana. A'nın 8 olduğunu bulduysam burası 12. Kısa kenar uzunluğu 4 idi. Burası da 12. Benden istenen ne? Diyor ki sıkıysa DF'yi bul. Abi buluruz ya, ne olacak? DF'yi birleştiriyorum hemen. DF'yi nasıl bulacağım? Diyeceğim ki baba 12'lik bir dik kenarım var. 16'lık bir dik kenarım var. 12, 16 ve kaç diyeceğim? 20 diyeceğim. 3, 4, 5'in 4 katı diye. Hadi gel 9'a geçelim. 9 tatlı bir soru. ABCD kare DAEC deltoid imiş. He, o zaman abi burada şunu söylemem lazım. Şekil simetrik. Yani ben DB köşegenini çizecek olursam E noktasından geçecektir. Çizmeyi beceremedik. Aynen. Enteresan bir durum oluşuyor ama neyse. Demek istediğimi anlamışsındır. Burası köşegen ise tekrar çizmeyi deneyeyim. Yukarıdan da yamuk almışız. Güzel, bu sefer oldu sanki. Bahsi geçen şekil deltoid ise ve bir kare içinde ise haliyle kare de bir deltoiddir gerçi ama bu çizdiğim DB köşegeninin ikisinin de simetri eksenlerinden bir tanesi olduğunu söylüyorum. Deltoidde simetri ekseni bir taneydi zaten. Karede 4. 2 birim 2 birim demiş. KN 12 kök 2 diyor. Şimdi KN 12 kök 2 ise simetrik olduğundan şunlar birbirine eşit olacak. Haliyle şeklin simetrisinden dolayı şu şuna eşit olacak. Simetri ekseni dedim. Zaten orası çok net. Yani aslında bu dik üçgende bir kenarortayım var. Aynı zamanda bu yükseklik ve açıortaydır. Peki KN 12 kök 2 ise o zaman biz bunları 12 12 demeyecek miyiz?
Evet, benden istenen neydi? EC'yi bulur musun bana diyor. EC neresi? Şurası. Buraya kadar tamamsak. Aslında hiç buna yürümemize gerek yokmuş. Bunlardan vazgeçtim. KN'yi 12 kök 2 diyen adam şu uzunluğa, yani şu tırtıklı uzunluğa 6 kök 2 demeli. O zaman abi şuradan bir dik at. Az önceki gibi 45 45 demiş olduğumu varsay. 45'leri sildik ama 6 kök 2'ye 6 6'lık dik kenarlar eşlik edecek. O zaman eşli deyip buradan çakıyorum. Ne diyor bana eşli? Abi al sana diyor bir dik üçgen. Dik kenar uzunlukları da 6'ya 8 olan dik üçgen. Bu dik üçgen çok tatlı. Niye? Hipotenüs uzunluğu 10. Evet. Geçen kankalarımızdan biri şey demişti. Hocam siz bana 6, 8, 10'un 3, 4, 5'in 2 katı olduğunu söylemediniz diye. Evet, haklıydı aslında kız. Fakat abi ne yapacaksın işte. ABC'de kare ve bir dikdörtgenim var. Soru 10'dayım. 21, 13, 20'lik enteresan uzunluklarım var. Buna göre diyor ki boyalı alanı bulur musun? Abi gene şuradan bir dik atıyorum. Bir işime yarar umudundayım. Çünkü bahsi geçen dikdörtgen, bu da kare ise bu çizdiğim GF'yi çizecek olursam, GF'yi uzatacak olursam bu uzattığım çizgi DC kenarına ve AB kenarına paralel olur. Bu paralellik bana bu 90'ı verir. Fakat şimdi 13, 21 ve 20 abi çok keyifli değil. O zaman 3 kağıt yapacağım burada. Ya soruyu şöyle çözeceğim. Diyeceğim ki abi buraya A diyeceğim, buraya 21 eksi A ve şuraya B deyip iki tane hipotenüs yazıp A'yı B'yi bulacağım. Ya da diyeceğim ki hipotenüs uzunluğu 13 olan bir dik üçgen lazım bana. 5, 12, 13. Abi kumarımı oynuyorum ve diyorum ki şuraya 5 olsa, buraya 12 olsa 21'den geriye buraya 16 kalır. Cuk diye oturur. Yeminime Kur'an çok hoş oldu. Aynen. O zaman burasına da 16 yazmam lazım. Burası 12. Karenin bir kenar uzunluğuna kaç demişim birader? 21. EB'ye 12 yazan adam şuraya da 9 yazacak. O zaman culup culup culup. Sonra cazıma mavi alanı bulduk mu? Bulduk. Bu bir dikdörtgen mi? Evet. Dik kenarları, komşu dik kenarları belli mi? 16'ya 9. Abi yapıştır geç. 144. Evet, bir adet karem var. Bir dikliğim var. 4, 5, x. Buna göre x kaçtır diyor. Çok tatlı bir iş yapacağım. Eğer EF AD'ye paralelse, EF AD'ye paralelse haliyle burası 90'dır. O zaman abi bunu uzatacak olursam çok tatlı bir şekilde 90 ve 4'e 5'i çakacağım. Dikten dik inmiş oldum AFB üçgeninde. Diyorum ki abi Öklit burada çok iyi. Öklit ne diyor bana? X'in karesi 4 çarpı tamamı. Yani buradan x'in karesi 4 çarpı 9 36, x eşit 6'yı gömerim. Evet, kare test 1 tarihin tozlu sayfalarında artık. Test 2'de kısmetse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.